Evet arkadaşlar, iki bin on beş iki bin on altı sezonu P E S Ligi üçüncü maçtayız. Evet, şimdi kadromuza bir bakalım. Durumlar ne durumda şu anda? Bates sakatlandığı için kalecimiz orada. Almelini, Jormen'in şu anda iyi. Bakis biraz sıkıntılı. Onun yerine Musa Sow, pardon, yanlış kişiyi çıkardık. Bakistuta'nın biraz gücü eksik. Yamre, Gökhan Gönül. Evet, bu şekilde şimdilik maça başlayabiliriz ama ben Boli'yi de oynatabilirim Hummels'in yerine. Hummels de biraz yoruldu. Evet, ben Boli oynasın. Ondan sonra bu şekilde başlayabiliriz maça. Ve maç başlasın. Santomburg'la oynayacağız. Üçüncü maçtayız. Bu zamana kadar bir beraberlik, bir galibiyet var. dört puanla lige devam ediyoruz. Evet, Viego geldi şimdi. Musa Sow da orada. Musa Sow. Şimdi Viego geldi, aldı orada ama Noye ile çarpıştılar. Şimdi Almelini, Almelini Noye'ye kazandırdı. Noye'den Stoch'a, Stoch'tan şimdi Camre'ye. Camre'den Lisagavski'ye. Lisagavski çekti topu. Şimdi Lisagavski Musa Sow'a attı. Musa Sow öne geçebilecek mi? Geçemedi. Geçemedi. Orada topu alamadı Musa Sow. Şimdi Kalman, Lisagavski, top rakipte kaldı. Bak, bir şanssızlık yaşadık. Şimdi Jorme aldı topu sağ kanatta. Jorme'den şimdi Camre'ye. Camre'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Viego'ya. Viego alamadı topu orada. Evet, gerçekten sert bir müdahale oldu. Şimdi Stoch topa koşuyor. Rakibinden önce alamadı. Ama Nohu'ya geldi. Nohu'ya, Nohu'ya yanlış kanada oynadı. Tam tersine oynasaydı çok daha iyi olacaktı. Şimdi Benboli geldi. Kazandırdı topu. Şimdi Viego. Viego'dan Camre'ye. Camre'den Musa Sow'un önüne. Musa Sow çekti. Vurdu, olmadı. Musa Sow bunları çok iyi yapıyor ama bu sefer kaleci izin vermedi. Şimdi Camre Almelini attı. Almelini şimdi Camre'ye attı. Musa Sow bu sefer olmadı. Musa Sow çizgide. Önüne gelen topu hemen vurmak istedi ama rakibinden döndü maalesef. Camre şimdi Lisagavski'ye kazandırdı. Lisagavski, Lisagavski şimdi içeri girdi. Ortasını açtı Musa Sow. Musa Sow kafasının hemen üstünden geçti. Şimdi Camre orada bir faul bekledik ama hakem hayır dedi. Şimdi Camre geldi, aldı, kazandı. Musa Sow, Musa Sow'dan Lisagavski'ye, Lisagavski'den şimdi Camre'nin önüne olmadı. Olmadı maalesef.
Evet, şimdi havalandırılan top. Kolman gidiyor. Kolman alamadı topu. Şimdi Kolman taç bizim tabii ki. Evet, Lisagavski attı. Lisagavski. Lisagavski. Lisagavski rakibi ondan önce davrandı. Nereye döneceğini çözdü ama şimdi havalandırılan top tekrardan bizde. Evet, Sto. Sto'dan şimdi Musa Sow'a. Musa Sow'dan Lisagavski'ye. Lisagavski, Lisagavski şimdi Camre'ye attı. Camre'den Musa Sow'a geçmedi top. Evet, biraz daha kanat organizasyonu yapmak lazım. Ortadan biraz sıkıştırıyorlar. Rakip beraberlik için oynuyor. Şu anda atak namına hiçbir şey yok zaten rakipte. Evet, şimdi Jorme'ye kazandırdı. Jorme'den Lisagavski, Lisagavski. Şimdi Sow, Sow, Sow ve gol. Musa Sow harika hareketlendi. Harika bir pas Lisagavski'den. Musa Sow bunları çok iyi yapıyor. Lisagavski'yi de tebrik etmek lazım. Harika bir pas attı. Harika bir pas gerçekten. Musa Sow sol ayağıyla düzgün vurdu ve golünü attı. Evet, şimdi ilk yarının son düdüğü çaldı. İlk yarı biterken golü bulduk. İkinci yarıya gideceğiz. Evet, ikinci yarıda yorgun oyuncularımız var mı? Var. Lisagavski'yi özelle değiştireceğiz. Evet, forvetlerimizde biraz sıkıntılar var. Evet, bunun yanında evet, Bemboli biraz yoruldu orada. Bemboli'nin yerine de Hummels'i almak istiyorum. İkinci yarı başlasın. Evet, şimdi başlayacağız ve Hummels. Hummels'ten şimdi Kolman'a. Kolman'dan Jomre'ye. Jomre'den Özer Hurmacı. Özer. Şimdi Bakisuta'ya attı. Bakisuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow'dan Viego'ya. Viego'dan şimdi Sto'ya geldi top. Sto ortasını yaptı Bakisuta. Ön direkte izin vermediler Bakisuta'ya. Şimdi Almelini. Almelini'den şimdi evet Hummels. Hummels müdahalesini yaptı. Şimdi Hummels'ten Sow'a. Sow ilerliyor. Sow. Sow arkada çalışamadı. Kolman. Kolman'dan Jorme'ye. Jorme'den şimdi Viego'ya. Viego kazandı. Viego orada çalımını attı. Viego Musa Sow'u gördü. Musa Sow, Musa Sow harika bir gol. Musa Sow inanılmaz güzel bir gol attı Musa. İnanılmaz güzel bir gol gerçekten harika. Orada Viego'nun da çabasını takdire şayan. Burada rakibini geçti. Hakem oynayın dedi. Musa Sow harika bir gol.
Gerçekten harika bir gol. iki sıfıra getirdi Musa Sow. Evet, şimdi tekrardan Viego baskıyı yapıyor. Şimdi Stoch orada. Stoch topu çaldı. Şimdi Almelini'ye kazandırdı. Almelini'den Viego'ya. Viego'dan Musa Sow'a. Ondan Özer'e. Özer orada Jorme'de top şu anda. Jorme şimdi Bakistuta'ya attı. Bakistuta'dan Stoch'a. Stoch burada olmadı. Stoch burada olmadı maalesef. Evet, şimdi Stoch baskıya geliyor. Nuhu'ya orada. Nuhu'ya şimdi Hummels'e. Hummels'ten Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Viego'ya. Viego'dan şimdi tekrardan Musa Sow atmak istedi ama orada faul olması lazım. Şimdi Bakisuta kazandı topu derken rakibi tekrar aldı ama gerçekten ah, orada hızlı davranmak istedi Jorme. Topu alamadık. Şimdi havalandırılan top. Kolman, Kolman'dan Hummels, Hummels'ten Özer, Özer'den şimdi Musa Sow, Musa Sow'dan Viego, Viego'dan Bakisuta, ondan Sto, Sto vurdu, şey Sow vurdu. Rakibinden taşa çıktı. Hat-trick yapma şansı var tabii ki. Şimdi Viego kafa vuruşu geldi Viego'dan kaleciye. Yumuşak bir kafa vuruşu oldu bu. Evet. Şimdi Jorme geldi. Jorme, Jorme terse doğru topu taşıdılar. Şimdi Nohu'ya orada geçmesine. Evet. Şimdi Nohu'nun pası biraz kötü oldu orada. İçeriye doldurulan top kaleci Volkan. Kaleci Volkan topu aldı. Hemen oyunu başlattı. Evet. Şimdi Viego. Viego'dan Jorme'ye gelmedi. Viego'dan Jorme'ye gelmedi. Şimdi Kolman orada. Kolman'dan sağ kanada Özer'e. Özer. Şimdi ilerliyor toplu Özer. Şimdi Özer pasını attı. Bakisuta. Bakisuta Musa Sow. Musa Sow'dan Viego. Viego'dan aa, Musa Sow atmak istedi ama geçmedi ve maç bitti. iki sıfır galip geliyoruz. Evet, gerçekten rakibe şans tanımadığımız bir maç. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.